Merhabalar. Hoş geldiniz. Cevdet Kuaför'deyiz değil mi?
Bana böyle yaptın.
Yanları mı yapacağım? Biraz da üstten değil mi?
Hayır.
Az bir şey buradan, diğeri de yanda. Yanlar kısa, üstler uzun modeli mi olsun? Batucuğum.
Evet.
Çok güzel. Mutlu muyuz?
Hayır.
Değil miyiz? Neden?
Hayır.
Kebap yemedin ondan mı? Ha? Kebap yemedin mi? Yemedin mi?
Hı.
Tamam. O zaman hemen kebap ısmarlayacağız değil mi?
Ha.
Tamam, tamam, tamam. Kızma yok. Sabah kahveni içtin mi? Aleykümselam. Sağ ol. Ha?
Ne?
Batucuğum sabah kahveni içtin mi?
Ne?
Kahve içtin mi sabah?
Hayır.
Çay içtin mi?
Hayır.
Kahvaltı yaptın mı?
Hayır.
O zaman sürekli hasta olursun değil mi? Eğer kahvaltını yapmazsan hasta olursun. Orada birileri var. Kim var köşede?
Baba bana bir masaj ver.
Şöyle bakalım. Ha şöyle ha.
Baba. Baba. Baba şap bana. Baba.
Efendim.
Satışta.
Ne vereyim?
Satışta.
Saçı ıslatacağız. Önce bu üstleri bir keselim. Düzgün olsun. Değil mi? Şöyle. Heh, çok güzel. Aşağı bakalım.
Hayır.
Aşağı bakıyoruz. Şuraya bakıyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Batu mutlu mu? Batu mutlu mu?
Hayır.
Mutsuz mu? Neden? Neden?
Hı?
Neden mutsuzuz? Ay babaya vurdu, yazık.
Ne?
Çok yazık. Çok ayıp. Babaya vurulur mu?
Yok.
Sevdin değil mi?
Hayır.
Üzülürüm. Sonra ağlarım.
Ağla.
Gider başkasında babası olurum.
Ağlama.
Sen dersin baba gel, ben de gelmem. Ha? Söyle bakayım.
Söyleme.
Özür dilerim de baba. Hadi bak söyle.
Hayır.
Öyle mi? Neden öyle bir şey yaptın peki? Beni üzdü. Ha? Beni üzdü.
Baba hadi ya. Baba satışta.
Hı. Saçı ıslatacağım. Şöyle alalım, şöyle alalım. Tamam, tamam. Hah, aferin sana. Aferin cici kuşuma.
Baba dur. Baba.
Efendim?
Bana bana.
Yanları mı alayım? Tamam.
Hayır, arkası ama.
Arka alınmayacak, yanlar alınacak. Doğru mu?
Ah.
Tamam, alacağım. Bir Abdullah bir havlu getir.
Arkası ama.
Arkaya almayacağım. Buralar işte. Buraları diyorsun.
Evet bak. Buraları alacağız. Arka kısım kalacak. Çünkü Batu mutlu. Batu neymiş? Söyle bakayım Batucuğum.
Mutlu.
Mutlu. Evet. Evet, bayağı saçlarımız uzamış Batucuğum. En son bu saçı tatile gitmeden önce kestim değil mi?
He.
Yani ondan bir ay önce, bir de buradan iki ay oldu tam yani. Çok uzamış, çok.
Aa, şaşı.
Evet. Çok güzel. Batu yakışıklı oluyor, güzel oluyor ve mutlu oluyorsun değil mi Batucuğum? Aferin. Aferin cici kuşuma. Aferin can canıma. Makinemiz de yeni biliyor musun? Çok güzel. Sevdin mi bu?
Yeni.
Evet yeni.
Acımıyor.
Hiç acıtmıyor değil mi?
Ha?
Allah razı olsun. Söyle bakayım. De Allah razı olsun de bakayım. Hadi bakayım değil mi canlı?
Baba tamam.
Unuttun. Hah, aferin, Allah razı olsun.
Anladım.
Hah, kesenize bereketle bakayım. Söyle bakayım. Demeyeceğim mi? Çünkü unuttum.
Söyle.
Abdullah söylesin. Abdullah sen söyle. Peki. Ekrana bakarak söyle. Kesenize bereket.
Size verecek.
Teşekkür ederiz. Gel buraya. Teşekkür ederiz de.
Teşekkür ederim.
Allah sizden razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Makinamız çok güzel.
Makineniz çok güzel.
Siz de çok güzelsiniz.
Hayır. Güzel.
<laughs> Batu da güzel.
Batu da.
Yakışıklı oldu değil mi Batu? Evet, teşekkür ediyoruz. Başka ne diyorduk Abdullah? Söyle bakayım ne diyordu?
Baba önü yamuk En güzel CevdetKuaför on numara beş yıldız.
Önü bakalım. Ba- bana bak diyor, yamuk kesmiş. Nereye kesmişsek düzeltelim. Hemen bakalım.
Baba dışarı
Bir de izleyiciler de baksın yamuk var mı diye, değil mi?
Bana lamak damiyor.
Sana gelmiyor değil mi? Çünkü abi geldi bize söylendi gitti.
Şöyle bakalım. Çok harika. Muhteşem.
Baba yeter.
Yeter mi? Bu kadar mı? Tamam, tamam. Bu kadarsa hemen müşteriyi fazla sıkmayacağız. Neden? Çünkü çocuklar sıkılınca bir dahaki tıraşa izin vermezler değil mi? Ama bunu kesince hemen şöyle ensemiz şurayı çok az bir şey.
He amca ayar
Bir de burayı.
<laughs>
Bak bu makine çok güzel. Hiç acıtmıyor değil mi Batucuğum?
Nasıl olacak?
Sevdin değil mi? Sevdin mi?
Hı?
Ben de çok sevdim bu makineyi. O yüzden sürekli bu makineyle tıraş yapıyorum. Biliyorsun değil mi Batucuğum?
Bir tane yanıma.
Aferin. Aferin benim kuzuma.
Gel buraya gel.
Aşağı bakalım. Abdullah peçeteyi alabilirsin. Batu'nun da tıraşı bitti. Çok güzel. Çok güzel. Çok harika. Muhteşem. Muhteşem. Şöyle bir silelim yüzlerimizi. Çok güzel. Şöyle bir makine vuralım. Kıllar da gitsin. Oo.
Oy.
Evet. Şimdi mutlu oldun mu? Mutlu muyuz? Hadi bir bay bay diyelim. Hadi öpücük yolla.
Mua.
Bay bay. Heh.
Batu.
Biz e, yayın bitti zannettik ama bitmemiş.
Batu.
Bak Batu diyorlar.
Batu. Ala.
Bak amca ne diyor? Bak.
Ala. Sen alnın.
Hadi bir daha bay bay diyelim.
Hadi.
Kapanmamış yayın. Bay bay.
Batu.
<laughs>